Merhaba arkadaşlar, yeni bir Roblox videosuyla tekrardan karşınızdayız. Bugün kızım Belis Nur'la birlikte Horror Parkur oynayacağız. Parkurda en üste çıkmaya çalışacağız. Uuu, burası ne kadar büyük böyle. Bir sürü engel var. Acaba en üste çıkabilecek miyiz?
Evet. Uuu. Hadi.
Parkura başlamadan önce Belis bir şey unuttuk.
Dur. Baba dur. Bir şey ben diyeceğim. Mavi tuşa basmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Belis'in de dediği gibi beğenileri unutmayın. Ondan önce henüz daha kanalımıza abone değilseniz bizi desteklemek için abone olarak bildirimleri açarak bize büyük destek olabilirsiniz.
Hop. Evet. Çok komik.
Haydi Belis, başlayalım mı?
Başlayalım.
O, bu parkurda yeşil.
Baba şurada kendine şapka taksana.
Aa, şapka mı? Bak şapka dedin, düştüm aşağıya. Şapka benim en çok sevdiğim. Nasıl takılıyor?
Baba arkaya gel.
Dur arkaya, arkaya geleyim. Dur, beni öne attı buraya da. Geliyorum.
Bak bana taktım, bak şurada mavi şapkalıyız.
Aa, mavi şapka buradan. Çok güzelmiş değil mi dostlar? Mavi şapka.
Burası kolay.
Burası kolay gibi. Tabii ilk başlar biraz kolay oluyor. Buralarda böyle.
Aa.
Aa, düştün mü yoksa?
Düştü.
Hop.
O baya yüksek mi?
Ay, ben de düştüm. Ana, bu ikinci seviyede nasıl düşersin sen? Hıt.
Yaptım. Baba ben geçtim orayı.
Ben de geçerim. Ben de geçerim. Hop, ben de geçtim. Bu siyah şeylere değmememiz mi lazım?
Evet onlar lav siyahla.
Hop, buraya da geldim. Oo, burada yuvarlak toplar var. Hop.
Kolaydı.
Burası kolaymış. Oo, burası da böyle.
Baba üçgen yerlerden atla.
Oy, neredeyse düşüyordun. Buraya da geçtik. Aa! Düştün sandım bir an.
Böyle tutundum, buradan atla.
Tutundun oradan, ne güzel. Bir an dedim kızım düştü sanki. Hop.
Sen geç.
Hop. Hop. Hop.
Kolay. O ağaca tırmancı.
Hmm. Burası ağaca tırmanma mı?
Ya tam öndeydim, yarışma yapalım. Takipçimiz mi bu?
Yok, bunu tanımıyoruz kızım. Başım döndü bu. Çok yüksekmiş burası.
Aa ben bitişe geldim.
Nasıl geldim? Benim ellerim ayaklarım titriyorsa. Ah, kafayı vurdum.
Bak.
Uf, kafayı vurdum. Çok korkuyorum. Heh.
Aa, ay.
Evet. Ay, burası ne?
Baba.
Aferin benim kızıma.
O da ben geçmiştim ama biraz zorlanmıştım.
Burayı geçeceğim. Hop. Aha burayı geçtim. Burası ne? Buradan zıp. Oo, buradan böyle. Böyle. Böyle.
Seni bekliyorum.
Of. Sen çok hızlı gidiyorsun. Sen daha önce bu parkuru oynadın mı?
Yo, hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum.
İlk defa mı oynuyorum? Bu kadar nasıl başarılısın?
Adı Korku Parkuru.
Evet çok korkuyorum. Aşağıya bakınca böyle ayaklarım titriyor, ellerim titriyor. Acaba kim düştü?
Aa, düştü birisi. Bilmiyorum, takipçi değil.
Of.
Bu çok kolay.
Hop. Aldı bu ne? E, zıplayamıyorum ben.
O benim olduğum yer zor.
Aman Allah'ım. Burası nasıl bir yer böyle?
Aa, kolaymış. Geçtim baba.
Sana da her yer kolay.
Oo, ince ince. Aa, cam var. Baba cam var.
Cam mı var?
Evet. Bak duyuyordum. Bak.
Aa, burası camlıymış. Ben de korktum yan aşağı düşeceğim diye.
Ben de.
Aa burası da cam. Ay. Aşağı görüyorum.
Aa, bu görüm cam bu. Görünmüyor.
Aynen burası da cam böyle.
Biraz zorlansın diye yapmışlar.
Aynen aynen aşağı.
Daha altta da gidiyor.
Aşağıya düşme, tamam mı?
Hı.
Evet dostlar, buraya da geldik. Henüz daha videomuzu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Like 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 diyoruz değil mi Belis?
Evet.
Hop buralardan güzelmiş. Buradan buradan. Ay Allah. Geçeceğim geçeceğim. O buraya da geçiyorum.
Oo.
Aha sen ne zaman geçtin?
Baba şey Yosundan merdiven.
Bu ne? Kaktüs mü bu?
Yosun bu, yosun.
Yosun mu?
Yosunu hiç sevmem. Aa, kaldım.
Nasıl kaldın?
Şey, derenin tam olduğu yerde oldu.
Ben geçtim. Evet ben geçtim. Zıpla bakayım. Tamam oradan aşağı. Uf bir an dedim düşeceksin.
Cam yok. Baba cam yok bunda.
Cam yok mu? Düşer miyiz?
Evet. Kolay as.
Hop.
O tam düşecekken atladım.
Uf.
Tam düşerken atladım, geri gitti.
Aynen.
Aa, merdiven.
Burası burası merdiven gibi.
Aa, hey takıl.
Oo, takıldım ben. Sana mı takıldım?
Evet. Bazen takılıyoruz, o yüzden uzak kalmamız lazım.
Burada gene camlar varmış.
İyi. Aa, bu basit. O bu zor baba. Aa.
Ana, maviden aşağı düşüyormuşsun.
Baba.
Acaba sarı mı, yeşil mi? Yeşil. Yeşil. Aa, yeşil de değilmiş. Babam sen geldin mi?
Ben şu an o yosunun olduğu yerdeyim.
Sen oraya nasıl gittin yosunun olduğu yere? Tavuğu aşağıdasın, gördüm seni. Sen niye oradan başladın?
Öyle yaptı.
Aa, bekliyorum seni burada. Şu sarıdasın, gördüm. Şunlara geldiğinde şunlara bas ki bir daha düşersen bunlardan devam edersin. Tamam mı babam?
Tamam.
Bak şunlara gelin, buraya basıyorsun. Buraya bas, buraya. Heh, buradan devam ediyor. Sarıdan git. Evet. Burası neresi bilmiyorum ama.
Aa, burada da aynı.
Hangisi sence? Hop, sarı değilmiş. Hop, aha mavi.
Hı.
Maviymiş, mavi.
Hı.
Gel maviden. Mavi mavi bu taraf, bu taraf. Bak burası, burası, burası. Hop. Burası ne böyle ya?
Kolaydı. Aa, aşağı atlayacaksın.
Au!
O şey, ona değmemek siyahlara.
Koştum koştum. Geçeceğim ben burayı. Aa, burası çok kolaymış ya.
Az kalsın değiyordum. Kolaydı.
otuzuncu leveldeyiz. Burada bayağı bir level var sanki.
Evet, o da çok var.
Oo.
Birisi az önce düştü.
Buralar biter mi burası sence?
Bitmez.
Of.
Öf, bayağı zor.
Bu, bu buralardan geçmek de zor valla. Of. Oh, zor zor geçtim. Burada böyle hop hop hop.
Aa, baba.
Ne oldu babam?
Önüme çıktın, düştüm.
Ben mi çıktım? Kusura bakma babam ya. İstemeyerek düşürdüm seni. Gelirsin şimdi, bak önünde değilim. Of. Cıp. Buradan zıpla. Buraya zıpla. Buradan buraya.
Hey, beni bekle.
Buraya zıpla. Hop. Burayı da geçtim. Hadi gel gel. Bekleme orada. Hadi gel.
Aa, beni geçtin.
Aa.
Ah, ben de düştüm. Senin arkandan dedim kızım aşağı düşerse ben de onunla gelirim. <laughs>
Bir daha düştü.
Orada niye düştük acaba?
Yaptın.
Ah, terse gidiyormuşum ben. Niye demiyorum baba terse gidiyorsun diye.
Aa. Hup, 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 hup.
Hup hup hüp. İşte burası kolay.
Kolaydı. Ey.
Ah, bu tahta burası çok ince.
E, değdim üstüne bir şey olmadı.
Aynen, bunlara deyince bir şey olmuyormuş demek ki.
Öyle koş.
Bence deyince yakması lazımdı. Ha! Cam var zannettim ben.
Aa, evet var da boş cam.
Kandırmışlar o cam var diye bizi.
Ben geçtim orayı.
Ne zaman geçtin? Ben
Siz bilemediniz. Çocuğa bak, kendini kara yapmış.
ne yapmış?
Kara, vücudunu rengine kara yapmış.
Kara olan mı olmuş?
Zor değil burası.
Burası bilmem. Sen buraları çok hızlı geçiyorsun ya. Nasıl geçiyorsun? Aa, düştü yalın. Düştü.
Kim?
Yanımda bir kız düştü aşağıya doğru. Gözlerimin önünde kayboldu. Hop, burayı da geçtim. otuz dokuz level geçmişiz.
Bense dört bir. Aa düştü.
Aa, düştü. Benim kız gitti, düştü. Belis Belis.
Bekle beni.
Aman ayaklarım titriyor.
Sen orada bekle.
Ayaklarım titriyor arkadaşlar, ayaklarım. Aa, ben de düştüm. Uf, çok yüksekten düştüm. Aa. Ben burayı geçmemiş miydim? Ben niye buraya geldim? Sen çok iyi biliyorsun bu oyunu. Ben senin kadar oynayamıyorum ki. Ay, ay.
Aa düştüm.
Nasıl düştün? Kafam çarptı.
Aa gene düştü.
Ay, kafam çarptı.
Birisi az önce düştü, ben o da beklerken gördüm.
Uf.
Aa, gene düştüm.
Nereden düşüyorsun?
Değmeden de geç. Baba bak.
Neredesin? Aa, oraya nasıl geldin sen?
Bu,
Arkandayım. Geldim.
burada cam yok ama. Aa, geçtim çabucak.
Ben de arkandayım. Yetiştim sana.
Toplarda mısın?
Hemen arkandayım. Üf. Geldim.
Ay. Başı işte çok ince.
Uy, daha elliye gelebildik. Burası çok ince. Aşağıya bakınca başım dönüyor.
Ben şu an elli birincideyim.
Ben de elli birdeyim. Senin hemen arkandayım.
Aa, geçtik. Benimki kolay.
Of, geçtim buraya. Hop hop. Hop hop.
Gene mavi çubuk.
Hop hop hop. Hop. Gene mi mavi? Bu mavi çubuklardan da hiç kurtulamıyoruz bebeğiz.
Evet de onun o sadece öylesine dik durmuş.
Aa, burası ne böyle? Çok enteresan bir yer.
Uy. Aa!
Ne oldu?
Bir yerden geçiyorum mavi gibi. O kadar.
Aa, aa, buraya atladım. Sen düştün mü? Neredesin?
Düşmedim bak.
Aa, burada mısın? Bu tünelmiş burası.
Hiç engel yok.
Hiç engel yok. Çok kolaymış orası.
Burası da kolay. Küp.
Uuu, kaça geldik? elli sekize gelmişiz. Haydi.
Nasıl? Nasıl elli sekiz?
Ben elli dokuzdayım şimdi. Sen kaçtasın?
Ha, ben de elli dokuz.
Aa, biraz önce elli sekizde.
Şimdi
Aa, geçtim seni. Geçtim, geçtim.
değm...
Aha. Hop. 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 Yetişemezsin ki. Yetişemezsin.
O çok yüksekteyiz.
Yetişemezsin. Aa, beni geçti.
Çok yüksekteyiz.
Sen nasıl geçtin beni?
Ba- baba çok yüksekteyiz. Aşağı bakma.
Aşağı bakınca başım dönüyor benim.
O daha da yükseliyoruz.
Uf, nereye gideceğiz acaba?
Baba küpenin üstünden gidelim.
Hı?
Küpenin üstünden git, aşağıdan da şeyler var, aşağıdan gitmeseydin.
Aha. Burası kolaymış. Buradaki kareler çok büyük.
Oo, burada cam olmuyor. İnce. Abisi burada bekliyor. Adam geri giderken düştü.
Nasıl düştü? Aşağı mı düştü? Dostum sen nereye gidiyorsun dostum?
Geri giderken düştü, ben yaptım.
Oo, buraya geçtim.
Hemen oldu.
Allah, ayağım kaydı. Ayağım kaydı.
Benim de.
Hmm.
Baba gel. Ya bekle.
Neredesin? Bek bekliyorum seni.
Yakınındayım.
Ay. Aa, bak seni beklerken düştüm <laughs> aşağıya.
Gitmeseydin öyle.
Sana bakıyordum ama bir anda ayağım kaydı. Sol tarafa bastım. Boşmuş sol taraf sana bakarken. Yaparsın, yaparsın. Sen orayı yaparsın. İşte bu. İşte bu. İşte güzel. Aferin. Dikkat. Şimdi atla. Aferin. Şuna bas. Buraya gel. Neyse.
Bastım ben ona. Dur geri gelip basayım.
Buna basmazsan. Aa, ayağım kaydı. Ayağım kaydı.
Ben geçtim orayı.
Evet arkadaşlar, henüz daha beğenmediyseniz şu güzel beğenileri basmayı unutmayın. Hemen aşağıda beğeni butonu.
Baba ben geçiyorum hemen.
Sen beni hiç beklemiyorsun. Ben seni çok bekledim.
Tamam bekliyorum.
Hop hop geldim.
Olsun. Tam düşecek diyeceğim. Aa, nasıl?
Aa, burası değişikmiş. Allah.
Kolaymış. Kolaydı.
Evet, burası kolaydı.
Aa, düştü birisi. Herkes de geri dönmeye çalış. Aşağıdan gitmemeye çalış. Şey, buradan gidelim. Aşağıdan da gidebilirim.
Hmm.
Çok ince. Oh geç.
Çok küçük burası.
Anay.
Oy. Geri attı beni biraz. Ana bu toplara bak ufacık.
Misket bunlar, misket.
Ben geçtim.
Baba
Ben geçtim. Aa burası nasıl? Buradan nasıl geçeceğiz?
zıplıyorsunuz.
Aşağı. Zıplıyor. Aa çok zıpladım.
Düştüğünü gördüm. Baba bak öyle zıpla. Aa düştüm. Ucunda durmaya çalış. Ucunda duracaksın öyle.
Yaptım yaptım.
Baba bekler misin? Ay, aa buraya. Ben buraya geldin diye böyle yaptı.
Aynen. Sen orada başladın diye şey oldu. Hop. seksen ikinci levele geldik.
Ben senden öndeyim ama. Aa.
Neden düştün aşağıya? Bak ben senin önüne geçtim.
Ya baba. Aa baba ta buraya başlattı beni. Ha, ben zaten buldum.
Hmm. seksen dört.
Baba.
Efendim babam.
Neden beni bıraktın gidiyorsun öylece?
Seni bırakmadım ki, sen hemen arkamdasın. Arkamda değil misin?
Arkanda değilim, beyaz çubuklardayım.
E ben de beyaz çubuklardayım.
He. Beklesin orada.
Bak sarı çubuklarda değilim, hemen arkamdasın. seksen beş levele geldik.
Ben...
Uuu, daha çok var burası. Şuraya baksana.
Aa!
Ne oldu?
Düştü.
Nasıl düştün? Nasıl düştün? Merhaba dostlar, nasılsınız? Belis ve babası Roblox oyunuyla sizlerle birlikte.
Daha hiç beğenmediyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Belis'in dediği gibi henüz daha beğenmediyseniz beğeni tuşuna basarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hadi gel gidiyoruz. Uf, bu buralar çok farklı. Sen önden git, ben seni takip ediyorum.
Aa.
Aa nasıl düştün? Gözümün önünde aşağı düştün. Ben geçtim orayı.
Aa ta beni buraya yap.
Hmm.
Ben galiba oraya bas.
Ben toplardayım. Yavaş yavaş gidiyorum.
Bek.
Topları geçtim.
Beklesene.
Bekliyorum. seksen dokuzu çıktık. Hadi gel.
Bu toplar kolay mı?
Buradan direkt aşağı böyle yürüyünce geçiyormuş. Burası da kolay. Bir tek buradan zıpladım mı tamam. doksan. doksanıncı leveldeyim. Oradan zıpla.
Ha.
Ama dedim oradan zıpla diye sana.
Oradan zıplayacağımı bilmiyordum.
Dedim en sonundan zıplarsın dedim.
Aa, beni bu ya.
Neredesin?
Baba daha küplerdeyim, geleceğim.
Ben bir level daha gittim. Arkamdaymışsın. Hadi bakalım buradan böyle gidiyoruz. Hop. Ana tutamadım tutamadım. Sağ ol babam ya. Teşekkür ederim.
Oo, daha bir kişiye bak. Bizim geçtiğimiz yerlerde.
Uuu, burası ince. Buradan böyle gel.
Kıza baksana, daha bizim geçtiğimiz yerlerde.
Uuu. Ay. Son anda tuttum. Aha buraya da geçtik. doksan üç. doksan dört.
Aa, bunda cam varmış.
doksan beş.
Hep bunların hepsi kolay.
Evet. doksan altı. doksan yedi. Çok hızlı geçiyoruz.
Ben şu an doksan yedideyim.
Ben de doksan yedideyim.
doksan sekiz.
doksan sekiz.
Aa. Ben ikincide düştüm.
Düş. Ben oraya geçtim.
Bekle, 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 bekle.
Tamam, şeyde bekleyeceğim. doksan sekiz, doksan dokuz.
Ay, arkaya gidiyor.
Geldin mi?
doksan dokuzda değilim.
Neredesin? Hah.
doksan dokuz.
Tamam, seni takip ediyorum ben.
O buralar çok ince.
Evet, bir de görünmüyorlar bunlar.
Evet de ben gör... Aa, bunlar da görünmüyor. Aa, cam yok.
Nasıl cam yok?
Aa evet, cam yok.
yüz, yüz levele ulaştık. Bekle babam burada bir. Evet arkadaşlar, güzel bir Roblox videosunun daha sonuna geliyoruz. Parkur oyununda yüz levele kadar ulaştık. dokuz yüz levelden ulaşıyormuş. Daha sonraki videolarda bunun levellerini yapıp bitireceğiz. Ama henüz daha kanalımıza abone olmadıysanız önce abone olup sonra bildirimleri açarsanız bizi sevindirirsiniz Belis'le birlikte. Değil mi Belis?
Evet.
Ve beğenmediyseniz daha yeni beğenmeyi unutmayın.
Belis'in de dediği gibi henüz daha videolarımızı beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve oynamamızı istediğiniz herhangi bir Roblox oyunu varsa onları da yoruma bırakırsanız gerçekten çok seviniriz ve sonraki videoları onlarla yapmaya çalışırız. Şimdiden kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi unutmayın. Mavi tuşa basın.